Olacak.
Kısırlaştıracaktım, sonra kısırlaştırmadık. Pamuk hayati tehlikesini atlattı. Pamuk kızımız şu anda genel durumu gayet iyi. Sağlığı sıhhatine kavuştu. Sağ olsunlar Türkiye'nin her tarafından Pamuk'un durumunu öğrenmek isteyenler, soranlar var. Pamuk kızımız şu anda gayet sağlıklı, güzel. Tedavilerine devam ediyoruz.
Ne kadar daha sürecek efendim tedavi?
Tedavileri bir süre daha sürecek. Tabii bu psikolojik tedavisi de sürecek bunun yanında. Sadece medikal tedavi değil. Biz bu olayın sonucunun çok derin olsa bile kişinin bulacağına inanmıyoruz. Ama buradan bir şeyler söylemek istiyoruz. Şu anda herkes bu kişiye hiddetli, sinirli. Yani gitsin, tedavisini olsun. Bu bir hastalık. Nasıl başımız, karnımız ağrıyor, bir yerimize sağlık sorunumuz oluyor, hastalanıyoruz. Bu da bir hastalık. Gitsin tedavisini olsun. Bunun çözümünü arasın, bulsun. Bu bir hastalık.
Çingene.
Köpeğin hiç kimseye zararı olmaz.
Doktor bu hamile olabilir. Buna bir film çekelim. Ona göre sonuçlarına bakalım. Şöyle yan yatıracağız abi. Nasıl? Heh, tamam. Süper.
Evet, yavru var. Ama şöyle yavru var. Kanal açık. Büyük bir ihtimal bu olaydan dolayı yani yavru da ölmüş olabilir.
Peki onu nasıl öğreneceğiz hocam?
Doğum kanalı açık. Akıntı var ya.
Hı hı.
Akıntıdan dolayı belli bir süre bekledikten sonra zaten kısırlaştırma yapacağız. Tedaviden sonra bir röntgen daha.
Hı hı.
Ondan sonra sonucu alırız. Köpeğimiz başına gelen talihsiz olaydan önce çiftleşmiş ve hamile kalmış. Yalnız başına gelen çirkin olaydan dolayı yavruların akıbeti için şimdi çok bir şey söyleyemeyiz. Bir tedavi sürecimiz var. Hakan Bey zaten çok ilgileniyor. Biz de ilgileniyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından insanlar ilgileniyor. Tedavi süreciyle beraber yavrular eğer canlıysa doğum yaptıracağız. Yavrularla alakalı sıkıntı varsa kliniğimiz bütün tedavi masraflarını karşılayarak hem kısırlaştırma yapacak hem de diğer operasyonlarını halledeceğiz. O yüzden belirli bir sürecimiz var. Bir haftalık onu atlatmamız lazım.